Bak sana bir şey anlatayım. Aklın ifrat ve tefriti var. Vasatı ne biliyor musun? Haddini bilip hududunda kalır. Bir de bak, akıl istikametini kaybeden mutezile var. Bak şurada yazıyor. Mutezile peygambere tabi olmuyor. Kendi kafasıyla Kur'an'ı izah ediyor. Tamam mı? Mutezile. Peki mutezile ama acaba bizde var mı? Yani Kur'an'ın tefsiri, hayattaki izahı, açılımı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ve hayatıdır. Eğer bir insan acaba bilmeden mutezile olmuş muyum? Aklımı aklımla mı yönetiyorum? Aklımı peygamberle mi yönetiyorum? Nasıl anlar? Bir insan zorbacı olursa, tahakküm ederse, hakimlik taslarsa, başkasına hak tanımazsa, kendi lezzet ve menfaatini takip ederse, bencil, enaniyetli ve kibirli olursa bil ki akıl aklına hakim. Aklına peygamber hakim değil. Anladım. Peki bu özellikler ne yapar insanın? Dünyası cehenneme döner. Bak, aklın istikameti nedir? Aklı olanları aklen bilir, aklı olmayanları akılla da bilir. Aklı olmayan ne diyor? Aklı olmayan uhrevi şeyler var ya, uhrevi, berzahi ve uhrevi, kabir ve sonrasını. Onu akıl bilemez. Bilemediğini bilirse akıllıdır ve akıl vasattadır. Eğer bilemeyeceğini bilmeyip haddinden geçip de böyle salapartı anlam verirse, yok kabir yoktur, yok kabir şeyi azabı yoktur, yok kabirde şey yoktur, çürümektir. Bu akılsızlığa delildir. Akılsız ama akıllı iş yapıyor. Zekidir, akıllı değildir. Tamam mı? Bir insanın zeki mi aklı olduğunu nasıl anlarsın? Akıllı bir insan vahye aklını tabi eder. Vahiy aklına tabi yapmaz. Vahiy aklına tabi yaparsa zekidir. Nasıl anlarız? Bu insan kendi kafasına göre Kur'an'ı yorumlar. Peygamberin sünnetini yorumlamaz. Tamam mı koçum? Anladın mı? Aferin lan. Şimdi kalemde ne işin var burada? Ben yazacağım. Bak burada bunu yazıyorum. Bak, aklın vasatı olduğunu bilir. Haddini bilir, hududunda kalmayı bilir. İfrat ve tefriti ne biliyor musun?
Aklın tefriti şu, ya bu benimle ne alakası var der. İfratı ise peygamberi kale almayıp kendi aklıyla aklını yönetmeye çalışır. Son bir şey söyleyeyim mi? Akıl aklına bela olursa bu belayı hiçbir akılla def edemezsin. Tamam mı? Ay, yapma. Şimdi düşüncen düşüncene bela olursa bunu mu? Ay, ne yapıyorsun? Bak bir şey değil. Oynama. Bir şey diyecektim sana.